Uyuşturucu satarsınız. Ertesi günde elinizi kolunuzu sallayarak çıkarsınız.
Bakın savcı bey, ben buraya adam gibi konuşmaya geldim.
Ben niye konuşmaya geldiğini biliyorum. Aklınca beni tehdit edeceksin, değil mi?
Hayır. Diyecektim ki, eğer bir suç görürseniz istediğiniz ifadeyi veririm. Yalnız çocuklarımdan uzak durun diyecektim.
Sevsinler senin fedakarlığını. Bir de pazarlık yapacaksın ha? Hepinizi içeri atacağım. Burada hukuk var beyefendi, hukuk. Adalet var, kanun var. Teksas değil burası. Sen de kovboy değilsin.
Hatırlattığınız için sağ olun.
Şimdi çıkın. Ben çağırınca gelirsiniz.
Ben bu koridorları eskittiğimde sen paçalı donla dolaşıyordun. Devletimizin hakimi, savcısı ne zaman çağırırsa biz hazırız.
Dayan oğlum. Dayan. Dayan canım. Tamam canım. Tamam dayan.
Ayşegül.
Poyraz ölüyor. Ölüyor. Her zamanki iğnesini yaptım. Benim yüzümden ölüyor. Dayan oğlum. Dayan.
Çıkacağım değil mi?
Çıkacaksın. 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 Oğuz. Oğuz.
Hadi. Hadi. Hadi aslanım hadi. Hadi. Hadi.
Ne yaptınız, hallettiniz mi?
Evet Zafer Bey.
Oğuz'un işini sen mi gördün?
Evet. Zafer Bey.
Bu adama iyi bakın, bize lazım olacak.
Ulan sen ne aşağılık herifmişsin lan, ne vicdansızmışsın.
Onu benimle iş yapmadan önce düşünecektin Mümtaz.
Lan Allah belanı versin senin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.